Aşağıda bir bölgenin günlük hava sıcaklıklarına ait grafik verilmiştir. Bu grafiğe göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? A. Sabah saatlerinde hava sıcaklığı yükselirken ilerleyen saatlerde düşmüştür. Grafiğe baktığımızda evet, sabah saatlerinde grafiğin yükseldiğini, sıcaklığın daha sonra düştüğünü görüyoruz. Bu ifade doğru bir ifadedir. Hava durumunun iklimin genel özelliklerine uygun olduğuna karar verilebilir. Bu çok mümkün bir ifade değil. Çünkü bir iklimin özelliklerini o iklim içindeki her günün hava şartlarının uyması mümkün değildir. O yüzden bu ifade doğru bir ifade değildir. C. Hava sıcaklığı farklılığı farklı hava olaylarına neden olmuştur. Havanın sıcaklığının yükselmesi sonra düşmesi bunlar örneğin rüzgar oluşumuna sebep olmuş olabilir. O yüzden bu ifade doğrudur. Hava en yüksek sıcaklığına on beş sıfır sıfırdan önce ulaşmıştır. Baktığımız zaman evet on beş sıfır sıfırdan önce en yüksek sıcaklığına ulaşmış. Bu ifade de doğrudur. Bu durumda doğru seçenek B seçeneğidir. Aşağıda hava olaylarından birini incelemek amacıyla kullanılan bir araç gösterilmiştir. Bu araçların üstte yer alan pervaneleri dönebilmektedir. Bu aracın temel kullanım amacı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Araca baktığımızda bunun anemometre, anemometre yani rüzgar ölçeri olduğunu görüyoruz. Ona göre bir şık bulacağız. A. Havanın ağırlığını ölçen, ölçerek basıncı konusunda karar vermek. Bu doğru değil. B. Havadaki nem oranını tespit edip yağmur yağışı ihtimaline karar vermek. Bu da aradığımız şık değil. C. Pervanelerinin dönüşüne bakıp rüzgarların hızı ile ilgili karar vermek. Evet, zaten görevi bu. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. D'ye de bakalım. Topladığı yağmur suyunun miktarına bakıp yağan yağmur miktarına karar vermek. Bu da aradığımız cevap değil. Doğru cevabımız zaten C seçeneğiydi. Kırağı ve çiğ oluşumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kırağı, yeryüzüne yakın su buharının hızla yoğuşarak buz kristallerine dönmesidir. Çiğ, yeryüzüne yakın su buharının soğuk nesneler üzerinde yoğuşarak su damlacıkları oluşturmasıdır. Aşağıda kırağı ve çiğ görselleri verilmiştir diyor. Baktığımız zaman A seçeneğinde ısı vererek gerçekleşir. Bu ikisi için de geçerlidir. B hal değişimi olayıdır. Evet, bu da ikisi için geçerlidir. C suyun farklı halleridir. Birinde kristal yani katı hali, diğerinde su damlacığı yani sıvı halidir. Bu ifade de doğrudur. D yağ şekillerindendir. Kırağı ve çiğ, çiğ yağ şekillerinden değildir. O yüzden doğru cevabımız Denizli.
Aşağıda bir bölgeye ait aylık yağış ve sıcaklık ortalamalarını gösteren bir grafik verilmiştir. Bu grafikle ilgili yorumlarından hangileri yanlıştır? Birinci ifade, verilerine bakılarak bölgenin bulunduğu yarım küre tahmin edilebilir. Baktığımız zaman Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında sıcaklığın çok yüksek olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde Ocak, Aralık, Ocak, Şubat'ta ise çok düşük olduğunu. Bu durumda yaz mevsimini ve kış mevsimini tahmin edebileceğimiz için bunun kuzey yarımkürede olduğunu söyleyebiliriz. O zaman birinci ifade doğrudur. İki, bölgenin Mayıs ayı içindeki bir gününün hava durumunu tahmin edebiliriz. Böyle yıllık ya da büyük ortalamalarda, iklim ortalamalarında diyelim, bir günü tahmin etmek mümkün değildir. O yüzden bu ifade yanlıştır. Yani bir yaz mevsiminde bile çok yağışlı bir gün olabilir örneğin. Aynen bir ilkbahar ya da kış mevsimi gibi. Bu durumda bu doğru bir ifade olmaz. üç. Grafik gerçekleşmiş durumlardan elde edilen veri sonuçları kullanarak oluşturulur. Bunu zaten yukarıda söylüyor. Aylık ortalamalarını aldığını. O yüzden bu ifade de doğru bir ifadedir. Soru bizden yanlışı istiyor. Bu durumda doğru cevap A seçeneğidir. Bilgi kutusu. Isı alarak sıcaklığı artan havanın yoğunluğu azalır ve alçak basınç alanı oluşur. Isı vererek sıcaklığı azalan havanın yoğunluğu artar ve yüksek basınç alanı oluşur. Hava moleküllerinin dağılımı tanecik modeli kullanılarak modellenen aşağıdaki bölgelerin hangisinden diğerlerinin tümüne rüzgar oluşması beklenir? Bunun birkaç yöntemi var. Yöntemlerden biri tabii ki çok yoğun ortamdan az yoğun ortamadır. Biz de bu yöntemi burada kullanacağız. En yoğun olanı seçeceğiz ve diğerlerine rüzgar oluşumunun oluşmasını bekleyeceğiz. Tabii ki burada en yoğun olan birim hacimdeki tanecik miktarının en fazla olduğu D seçeneğidir. Bu durumda her üç bölgeye de rüzgar oluşumu buradan başlayarak hareketi oluşturur. O yüzden doğru cevap tabii ki D seçeneğidir. Bir öğrenci araştırması için bir hava olayının modelini aşağıdaki gibi yapmıştır. Öğrencinin modelini yaptığı hava olayına ve gerçekleştiği bölge ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Hava olayına baktığımız zaman burada yağmur oluşumunu yapmış. Sıcak hava buharlaşmış, soğuk bir tabakayla karşılaşınca yoğuşmuş ve damlacıklar halinde aşağı inmiş. Bakalım A. Havanın yoğunluğu azalmıştır. Havanın yoğunluğu azalmıştır doğru bir ifadedir. Çünkü havanın yoğunluğu burada azaldığı için yukarı doğru hareket etmiştir. Yani burada bir alçak basınç alanı oluşturmuştur. Alçak basınç alanlarında az yoğun hava bulunur. Az yoğun. Bu durumda doğru seçenek A seçeneğidir. Diğerlerine de bakarsak B şıkkı yüksek basınç alan bölgesidir. Hayır, zaten alçak basınç olduğunu söyledik. B bulut oluşma ihtimali düşüktür demiş. Tam tersi. D bölgede etrafına yatay yönlü hava akımı oluşur. Tam tersi, etrafından bölgeye yatay yönlü hava akımı oluşur dememiz daha doğru olur. Zaten doğru seçeneğimizin ne olduğunu söylemiştik.
Aşağıda Erzurum ilimizin belirli bir tarihteki yedi günlük hava durumu tablosu verilmiştir. Bu tabloya göre yorumlarından hangileri doğrudur? Birinci ifade diyor ki veriler ilerleyen günlerde bu tabloya göre değişiklik gösterebilir. Bu bir tahmindir. Tahmin olduğuna göre yani üç gün sonrası, beş gün sonrası burada belirttiği gibi bir durum olmayabilir. O yüzden bu ifade doğrudur. iki. Cumartesi ve pazar günleri yükselici hava hareketi beklenir. Yükselici hava hareketlerini hatırlarsak alçak basınç alanlarıdır ve yukarı doğru hava hareketi, e, yükselici hava hareketi yapar ve bulut oluşma ihtimali yüksektir. Bu da yağış getirir. Bakalım gerçekten cumartesi pazarda bunlar oluyor mu? Evet yağmurlu, evet yağmurlu. Ya, o yüzden bu ifade de doğrudur. üç. Tablo çok geniş bir bölgedeki kesinleşmiş verilerden elde edilmiş bilgilerden elde edilmiştir. Burada kastettiği iklimdir. Tabii ki iklimle alakası yoktur bunun. Çünkü bu bir hava tahminidir. O yüzden bu ifade yanlıştır. Hangileri doğrudur diyor. bir iki yani B seçeneği doğrudur. Bir iş insanı çalışmaları için on gün boyunca Nevşehir'de bulunacaktır. Günlük kıyafetlerini ve malzemelerini doğru şekilde kullanabilmek için sadece Nevşehir'de yılın bu günlerindeki yağış ve sıcaklık ortalamalarına bakmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yukarıdaki ifadede yani sadece iklim bilgileriyle gelmiş. Bakalım. A. Günlük değişken hava olaylarını gösterdiği için hava durum verilerine de dikkate almalıdır. Bu doğru çünkü iklim verileri on günlük ya da bir günlük e, hava durumu verileriyle örtüşmeyebilir. O yüzden A şıkkı doğru bir seçenektir. Diğerlerine de bakalım. Geniş bir bölgedeki atmosfer olaylarının ortalamasını gösterdiği için sadece iklim verilerini dikkate alması doğru olmuştur. Bu ifade yanlıştır. Dediğim gibi hava olaylarına da bakması gerekiyor. Çünkü iklim sadece e, ortalama olarak doğrudur ama sonuçta günü gününe tamamı tutmayabilir. E, değişkendir çünkü hava olayları burada da dediği gibi. C. Uzun yıllar devam eden atmosfer olaylarının ortalamasını gösterdiği için sadece iklim verilerinin dikkate alması doğru olmuştur. B şıkkından bir farkı yok. İklim verilerine dikkate alması doğru olmamıştır. Gerçekleşmesi kesinleşmiş atmosfer olaylarını gösterdiği için hava durumu verilerine dikkate almalıdır. Burada da ikinci cümle yanlıştır. Çünkü hava tahmini kesinleşmiş bilgi değildir. O yüzden bunu da eliyoruz. Zaten doğru seçeneğimiz A seçeneğidir.